Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kış aylarının vazgeçilmezi elmalı kurabiye yapıyorum. Öncelikle iç harcını yapıyorum. Ben hamurunu yapana kadar kenarda soğuması lazım. üç adet elmamı soyuyorum ve rendeliyorum. Elmalar kırmızı olursa daha lezzetli olacaktır. Bende kalmadığı için bir tane de yeşil elma rendeliyorum. Tabii ki ekşi olan yeşil elmadan değil. Rendelediğim elmaları uygun bir tavaya alıyorum. Üzerine şeker, tarçın ve ceviz ilave ediyorum. Malzemelerin ölçüleri açıklama kısmında mevcut. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra tavamı ocağa alıyorum. Elmalar suyunu bırakıp tekrar çekinceye kadar kavuruyorum. Videonun başında da belirttiğim gibi elma harcı bana soğuk lazım. O yüzden soğumaya bırakacağım piştikten sonra. Elmalı harcım kenarda soğurken ben de hamurunu yapıyorum. Oda sıcaklığında erimiş tereyağın üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Ardından bir adet yumurta kırıp yoğurmaya başlıyorum. Nişasta, kabartma tozu ve vanilya ekliyorum. Ardından azar azar unumu ekleyip güzel bir kıvam elde ediyorum. İç harcım soğudu, hamurum da hazır. Artık şekil verme işlemine geçebiliriz. Normalden daha büyük bir beze alıyorum. Elimle yuvarlayıp silindir şekli veriyorum ve tezgahın üzerine bırakıyorum. Hafifçe üzerine bastırdıktan sonra merdane ile şekil veriyorum. Kesme aparatı yardımıyla daha düzgün bir şekil elde ediyorum. Hamurun yarısını gördüğünüz gibi şeritlere bölüyorum. Kesik olmayan alana elma harcından ekliyorum ve yuvarlamaya başlıyorum.
Gördüğünüz gibi gayet orantılı bir şekil oldu. Bıçak yardımıyla ikiye bölüyorum ve tepsiye diziyorum. Aynı işlemi bir kez daha tekrarlıyorum. Kurabiyelerimi yüz yetmiş derecede pişiriyorum ve mümkün olduğunca kızartmamaya çalışıyorum. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpip servis ediyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.